Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni telefonumu tanıtacağım. Bakın. Burada yazıyor ki all kamera yazıyor. Ne demek? Hı? Markasını da burada görürsünüz zaten. Bakın dışı böyle 32 GB'lık. Ama şu anda parmak izi koymadım, koymayacağım da algılamaz diye belki. 32 GB'lık yeni telefonum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle böyle ana ekran resmi var ya. Böyle. Bunu kapat, aç. Böyle. Kapat, aç. Böyle. Son bir kere kapatıp açıyorum. Hadi. Tamam. Şimdi şifremi size göndermeyeceğim. Arkadaşlar sizin için saat tam tamına 00:10'da video çekiyorum. Arkadaşlar. Şimdi açalım şunu. Şifremi de görün, bir şey olmaz. Bir dakika, ben şifremi gireyim. Sil. Arkadaşlar ben şifremi girip geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar sizin için şifremi girdim, bakın. Bakın böyle. Ben buna tek bir tane oyun yükledim şu anda. Şunu geç. Tek Roblox yükledim arkadaşlar. Bunu. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte telefonum bu kadardı. Sizin için gece 12, gece 1'e yaklaşık gece 1'de sizin için video çekiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olup like atın.